O ne ya?
Ka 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 kardeşim?
Bunlar ne oluyor? Abi bir sürü böcek var. Genellikle mezar oluyor.
Hayır be.
Böcekler çıkıyor.
Gerçek gel lan.
Ne böceği çıktı lan? Nereden bu?
Bak kepçeyi çalıştırmıyor.
Kardeşim.
Bak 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 bak.
Gece burada nasıl kalacak?
Abi.
Götümüzü kaçar.
Yürü kavga etme.
Senin burada ne işin var? Özledim seni.
Demletelim amına.
Ben de seni özledim.
İçiyor mu? Kola. Ananı avradı s**eyim ya.
Canım kardeşim, sen burada ne işin var?
Hadi bakalım bir bakalım ne var. Bir denize dökeyim geleyim. Ciddi anlamda korkuyorum.
Aynen ben de geliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Olacak.
Ne bileyim, YouTube kanalı aç.
Yok ver bana. Gelse nasıl gelecek? Uçuyor dönüp buraya mı geldi?
Ha, tamam.
Ben bir balık kapanı yapacağım.
Bir tane balık tut. Ne istiyorsan iste ver.
Sen tek başına yapmıyorsun. Annem babam nerede? Ya onlar mı? Annem ilacını almayı unuttu.
Bir tane balık tut, ne istiyorsan iste ver.
Babam da araba kazası geçirdi.
Ne istiyorsam alacak. Ne istiyorsun? Bir tane balık göbeğin onun için. Bu arada bir şey diyeceğim.
Hmm.
Çok susamam normal mi?
Hmm.
Normal.
Şimdi kardeşim, senin buradan uzaklaşman lazım çünkü Pinkler öldürebilir seni.
Ne yaşıyorum? Dehidrasyon yaşıyorum. Versene. Suyumuz da az ya.
Bir şey olmaz abi.
Ne yapacağız o? O ne? Midye. Tam açsana onu be.
Ben nereye kılıç veren her şey var.
Midye yemek. Açsana be. Niye sen açmaktan korkuyorsun?
Onları nereden buldun?
Bir şey mi oldu?
Babamın evinde buldum.
Şimdi camına bak. Allah'ım bir yudum su iç.
Evet, tamam, babamın da var. Neyse. Ben de çalışacak mısın?
Oo, midyenin içindeki ekranı Bu yenir mi lan?
Evet olur. Tamam kardeşim, benimle çalışacağım.
Göm göm göm. Bir sürü bakteri topluyor bu. Göm göm.
Şov yapıyor bize.
Kardeşim üstümüzde çok değerli eşyalar var.
Ne yapıyor?
Meditasyon, meditasyon yapıyor beyefendi.
Bunlar, onlarla eşya video çekiyoruz.
Beyefendi namaz kılın eşek kılın.
Ve önemli şeyler var.
Burada ne yapıyor?
Nereye girmiş ki?
Sen de çalışmak istiyorsan çalış.
Furkan ev yapan incirler gibi amına.
Tamam abi.
Furkan çalışsın biz yüzelim amınıyım kardeş.
Tamam hadi gel.
Çorapla mı yüzeceğim?
Oh.
Evet.
Kanka şaka yapıyorsun.
Ahtapot.
Dun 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 dun.
Ahtapot.